O bu sonuçta FAMAS mı var lan? Lemas Lemon. Yunus iki saat yok. Kızlar arayış oldu. Kardeşimizi.
Kanka bayıldım.
Geliyorum, koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Neyle bayılttı?
Bilmiyorum, B K falan herhalde.
Yapma be. Koşuyorum. Son sürat ama aramız çok var ya. Ölmezsen.
Kanka adamı öldürdüm, ben de bayıldım.
Başka biri daha mı var?
Yok tekti. Adam silahını çekmeden şey yaptı.
Tam öldürdüyseniz gelmiyorum.
Koşuyorum. yedi yüz metre koşuyorum.
Aynen.
Kardeşlerimizi biz duyuyoruz. Kardeşlerimiz bizim arkamızdan konuşuyor. Kardeşimin iki kulağı da takılı kulaklığı. Odaya bir baskını eşref gerçekleştirildi. Benim balkonumda çaylar içildi tüm aile boyu.
Ee,
O yüzden kapattım ama kulaklık takılı her şeyi duyuş sizi takip edişti.
Öldürdüm birini.
ne yaptın lan?
Yatıyormuş yerde. Arkadaşı olabilir.
Olabilir aynen. Senin yakınlarına.
Biz, biz buraya niye geldik?
Nerede?
Bir tanesini bayılttım.
Nerede? Çok iyi.
La gene ben kill alamadım. Anasını avradını.
Abi telefon şeyde konuşursan konuşmazsan böyle olur aga.
Aga ne- nerede adam var diye geldiniz?
<laughs>
Adam var diye mi geldiniz buraya? Ses mi geliyordu?
Yok kanka öyle şey geldik.
Anlamadım ben. E, ormanda ne adam bu gördünüz oğlum? Bir bok çıkmadı Sertaç.
Aa! Kop çıkmadı. Aman koyayım ödüm koptu ya.
Beyler yardıma gelin, yardıma gelin, yardıma gelin.
Geliyoruz.
Tamam geliyoruz.
Öldün mü Seco sen?
Öldü.
Ben exit attım. Koşmam bir de.
Satayım. Adamlar yukarıdaki kişiler. Bir tanesine çok vurdum.
En üstte mi lavuk?
En üstteler.
Tamam Şahin şunları öldürmem lazım Şahin.
En üstte.
Yoksa bunlar beni rahat...
Merdivenden kaydı galiba. Merdivenden kaymış olabilir bir tanesi.
Yok kanka şeyde baktım en üstte. En üstten aşağı merdiven aşağı odaya indi.
Şahin o merdiven bu tarafa doğru mu? Evet tamam.
Sertaç. Ağzıma sıçtılar Sertaç.
Oğlum ödüm koptu benim. Ödüm koptu. Yerimden fırladım ya. O derece.
Aga yere yatmışlar. Öyle çıkılır mı bakmanın?
Evet. Ne bileyim ya, her yer açık. Çatıda da yoktur dedim ya.
Kim zombiyle
Geldim aga.
Mert abi
kapışıyor? Sen mi geldin?
Altına geldim.
siz altınıza geçin.
Tamam.
Ben dışarıdan almaya çalışacağım.
Yardım yardım yardım.
Abi ne oluyor?
Mermi değişiyorum.
Aga dur.
Bak basmayın bence.
Solda. Girişte solda.
Bence basmayın. Abi siz bilirsiniz de.
Sağda olma ihtimali var mı?
Kanka yok. Deminden beri solda. O üst odadan vurdu bizi zaten. Burada kimse yoktu. Üst odaya telsize yatmışlardı.
Flash'ın yok mu oğlum? Atsana flash'ın var ya. Atsana içeri girelim.
E, en üst odada mı?
Bomba vardı.
Gel, gel şurada.
Bir sürü var. Bir sürü var. Çekil abi. Attım. Dal abi. Bizi de etkiledi. Anasını satayım, bana etkiledi.
En, en yukarılar. Ben şeyin orada.
Evet.
Tamam abi.
Tam bir tane daha atıyorum. İçeri
Küçük
Yok yok.
girdin mi sen?
fabrikaya çıkayım mı?
Kapı açık. Vurur.
Ha abi.
Kapının orada şu an.
Burada mı hiç? Benim orada mı?
Ay ay şurada. Diğer merdivenin orada.
Tamam ben kapıyı açayım ona.
Bir tam
Küçük
Bekle.
vurursun ha.
fabrikaya oynayacağım. Küçük fabrikaya oynayacağım. Bak a, a, hızlı oynamazsanız onu ben şey yaparım, indiririm.
Biri bıçakladı onu. Onu biri bıçakladı.
Ben öldüm. En yukarı çıktı galiba. Flash atarsan gireriz.
Flashbang atayım. Tamam bekle. Bekle abi.
En üstte şu anda hareket halinde kimse yok. Az durun.
Bas abi.
O, olmuş mudur peki?
Hepsi ölmüş.
Çıkacağım şimdi.
Bunlar kim bıçakladı? Biri bunları bıçakladı. Haberin olsun.
Hile mi var la acaba?
Aga biri
Zannet
bunlar saklamış herhalde, alacakmış. Yol üzerinde denk geldik.
varsa alacak bir şey kanka buradan.
Biri, kardeşimiz military chest chest dedi. Harbi chest çıkarttık.
Kamyoneti alabilirsiniz, onu alın ya. O lazım oluyor bazen.
Evet.
Vallahi ona.
Aha vuruldum. Öldüm.
yüz yirmi yedi metre.
Bir yerden sıktı ama alalım.
<laughs> Çekiyorum ama.
Sağ sol yapıyorum. Sağ sol yapıyorum, ormana gireceğim.
Ya siktir ya.
Aga base'e kaçalım ya biz. Şimdi ama militeri
Aga ben, benim çantayı almanız lazım aga. Çanta var ya. <gasps> Koruyun aga koruyun.
Şu ormandan sıkmış olabilir.
Abi o okullar zaten keyfini atacak halleri yoktu ya.
Şu işaretimdeki orman bence.
Of.
Sence Mert?
Bilmiyorum kanka.
Ne yapacağız?
Çantayı alsam mı acaba? Denesem mi çanta almayı?
Vurur ya.
Kanka çok... Aa adam gördüm.
Nerede spot?
Ben de bayıldım kanka. İşaretledim ama spotta.
Nerede? Adamı bayılttın mı?
Yok adam adam beni bayılttı kanka. Şeyden doğru, V M C'den doğru geliyor kanka. Öyle düşün.
Yara yedik. <laughs> Yara yedik.
Kalkman lazım.
Kalktım kanka.
Ben adamı göremiyorum.
Adam o taraftan geliyor kanka. İşaret, işaretimden dolayı.
Of. Ne oldu?
Nasıl sıkıyor?
Bayıldım.
Kanka onlar beni vuramaz.
Ben kaçalım gel ya biraz. Geri atalım kendimizi. Göremiyorum çünkü.
İki kişiler kanka. Benim de ekstremde ayarlar.
Evet. Sende çok bir şey var mıydı Turgay?
Çok kanka çok.
Kanka burası açılmış.
Deli dehşet. Military crate'ler, çantalar, M dörtler, şarjörler, tundralar, her şey var.
Böyle gideceğiz. Mecbur böyle gideceğiz.
E, en kötü çantayı alabilirseniz veya pusun bir ormana, adamı da benim, bana, benim önüme yaklaştırmayın oğlum.
Öyle yap. Öyle yap. Ya senin önün çok zor artık.
Aynen kanka.
Kanka benim önüme yaklaştırmayın, alırız ya.
Ne yapacağız aga?
En azından kimseye yar olmasın kanka.
Kanka benim canım yarım şu an.
Tamam iki buçuk saat.
Oralarda pusun, siz o adamları vurursunuz kanka, kaçıyorsunuz şu an. O adamları almak için oynayın.
Göremiyorum ki hiçbir şey.
Göremiyorum. Ben de hiçbir şey göremiyorum ya. Sana sıktı mıktı nereden sıktı hiç anlamadım.
Üç kişi bana sıktı ya amanım.
Üç kişi mi?
Tek yedim bile. Kaskım var. Üç kişiyiz orada. Çalının içindeyiz. Bana sıktı ilk.
<laughs> Vallahi.
Artı kaskım var. Her şeyim var. Full body'yim yani. Şu oyunda zırhlar mırhlar hiçbir şey yaramıyor ya. Onu biliyorum. Size yemin ederim kaskım da Taçanka kaskıydı. Önünde camına kadar vardı. Tek yememin imkanı yoktu ya. Allah şu oyunu kahretsin ya. Boş oynuyorsun.
Adamları gördüm burada.
Nerede?
ikide. G S iki bende.
Vurun abi vurun.
Sen mi sıktın onlar mı sıkıyor?
On, ben sıktım kanka.
Şu an nerede? Spot var mı güncel?
Kanka o da ormanda bir yerde işaretledim vallahi adam.
Biraz bu tarafa oynayayım.
Beni kanka biliyorlar yerimi. Beni yap, koruman lazım şimdi.
Tamam. Yok. Onlar mı sıkıyor?
Onlar sıkıyor yani.
Gördüm.
Kaç kişi lan sunucu?
Kanka bir tanesini öldürdüm.
Ananı Adamsın.
Öldürdüm. Ben sen öldürmüşüm. Tamam. Kaç metre orası?
Kanka iki yüz falandır ya. Çok fazla değil. Bir de cildi suitlisi var.
Alacaksınız oğlum onları. Onların hepsini alacaksınız, inanıyorum.
Tunduralı'yı göremiyorum ya.
Kanka gördüm. İşaretledim. Dörtte. Ağaç dibinde.
Arkaya kaçtı.
Aynen.
Bayağı arkaya kaçtı.
Abi çantamı bırakıyorum ben adamı rushlıyorum. Buraya çan.
Onun Cili suite'i var ama. Cili suite'i var.
Kanka o adam ben içinden geçerim her türlü.
Bir dakika. Gördüm. Gördüm. Bekle.
Hı, İşaret var mı?
Arkaya kaçtı yine.
Sağ, sağ- kanka oralarda bir yerde o yine. Şu ayarları lova almam lazım benim acilen.
<laughs>
Kanka ekstremdeyken vurulmuyor ya.
Ben de base'in yakınlarındayım ya. Benim itemi alırsınız.
O mu at- atıyor?
O atıyor kanka aynen.
Aynı yerde mi acaba?
Büyük ihtimal.
Göremiyorum şu an.
Sol taraflara kaçtı kanka yukarı.
Oh beni vurdu.
Ölmedin inşallah.
Yok. Plate tuttu. Geri kaçıyorum.
Sana mı deniyor?
Hı hı.
Buluşacağız dedik işte, sorun orada.
Vurdu beni de canım biraz düştü. Plate tuttu.
Kanka senin aldığından acilen buraya koşman lazım adamdan önce.
Ne yapmak için?
Şey Turgay'ın gelmesi lazım ya. Hani şu ara.
Kanka ben bizim Balota'dayım ya. Çok zor. Balota'yı lootluyorum kanka.
Kanka buraya adamdan önce koşarsan gelirsin.
Base'e item götüreyim de.
Onu diyorum ya.
Zor be kanka.
Kanka silah milah var. Niye denemiyorsun ki?
Ya koşmak istemiyorum şu an. Buradan loot yapıyorum. Bir şey yapacağım. Alırsınız siz onu ya eminim. Boşuna gelmemin anlamı kalmayacak daha.
Nereden vurdu beni acaba ya? Pezevengin Cili Suite'i var.
Aynen ondan gözemi göremiyoruz ya çoğu da.
İşte. Bende hunting scope'lu sıka- silah da yok, göremiyorum. Dışarı mı çıktın sen? Tamam.
Kanka ben şimdi dışarı çıktım, bir şey yapacağım.
Arkadaşının cesedi şurada.
Öldürdüm adamı.
Adam sen biliyorsun ama öldüreceğiniz adam gibi biliyorsun.
Ben yakın geleyim sana, dur.
M dördü varmış adamın.
Cili Suite'li mi peki? O mu?
Aynen Cili Suite, aynen bu.
Tamam. Ben de diğer
Ben tur